Merhaba iş dünyası meraklıları. Bugün hepimizi etkileyen büyük bir değişimi konuşuyoruz. Dijital dönüşüm. Gelin birlikte iş hayatımızı nasıl kökten değiştireceğini keşfedelim. Dijital dönüşüm iş süreçlerimizi daha etkili, verimli ve rekabetçi hale getirmeyi amaçlıyor. Başta yapay zeka ve otomasyon olmak üzere birçok yeni teknoloji iş dünyasına farklı bir boyuta taşıyor. İlk olarak iş süreçlerdeki otomasyon sayesinde rutin görevler daha hızlı ve hatasız bir şekilde gerçekleştirebilir Hal, hale geliyor. Bu da çalışanların daha stratejik ve yaratıcı işlere odaklanmasını sağlıyor. Veri analizi işletmelerin büyük veri setlerinden anlamlı bilgiler çıkarmasına yardımcı olur, oluyor. Bu sayede doğru stratejik kararlar almak ve müşteri ihtiyaçlarına daha iyi cevap vermek mümkün hale geliyor. Esnek çalışma modeli iş dünyasında daha fazla önem kazanıyor. Mobil çalışma ve sanal ofisler çalışanlara daha fazla özgürlük ve iş hayatı ile kişisel yaşamları arasında daha iyi bir denge sağlamaya imkan sunuyor. Ancak bu dönüşüm beraberinde yeni beceri ve eğitim ihtiyaçlarını da getiriyor. Çalışan, çalışanlar dijital teknolojili, teknolojilerle uyumlu olacak şekilde sürekli, sürekli olarak gelişim gösterme, göster, göstermeli. Sizce dijital dönüşüm iş hayatımızı nasıl göster, etkileyecek? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Eğer bu konuda daha fazla bilgi almak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.